Merhabalar, ben de Blue Tungsten'den Tungsten, nasılsınız, iyi misiniz? Bugün yeni bir Minecraft Survival bölümüyle karşınızdayım. Bugün müze yapacağız. Müze için eşyalar topladık işte müze için. İşte müze yapacağız yani. İşte anladınız siz ya. Müze yapacağız. Müze için yeni bir fikir buldum. Müzeye ekleyeceğimiz yeni şeyler: müzik diski, End kristali, bir de Ender gözü. End kristalinin çalışması için altına galiba obsidyen koymak gerekiyormuş. O yüzden şimdi obsidyen arayacağız. Gidelim bir obsidyen bulalım. Sonra onu oraya koyabilelim yani. Nasıl fikir? Onu böyle cam bir şey. Allah, akşam olmuş lan. Ben bunu açık bırakmıştım. Şey yaparız. Ben uyuyacağım şimdi şurada. Cam bir bölme yaparız. O bölmenin arkasına end kristalini koyarız. Böylelikle böyle çarparak patlatma ihtimalimiz falan olmaz. Bence güzel fikir. Bir uyuyalım şu küçük minyatür tatlı evimizde. Gece boyunca uyunuyor. Obsidian şey tarafında vardı ya. Hani neydi oranın adı? Şeyler işte. Tungsten Sign'ın ilerisinde bir yerlerde obsidian var. Hazır geçerken Tungsten Sign'ı da görürüz. Vay be abi. Şurada hala bal kabakları var. Şu inekleri keseyim ben yol üzerindeyken. Gelin bakayım, gel gel gel. Gel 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 gel. Şunu at ya. Lan bu ne? Ha, zombiler ölüyor. Bizim şuralarda bir yerde ne, experience point'ler yağmıştı havadan. Gizemli experience point'ler. Yoktan experience point gelmişti. Değişik abi. Gizemli abi işte. Bizim at da bu arada end portalının orada kaldı. Atımız vardı ya. End portalına atla gitmiştik, kaldı orada. Onu biz işte bir ara alırız orada, hayatta olduğu sürece sıkıntı yok. Burada da amma ayçiçeği varmış. Ayçiçeği tarlası gibi bir şey yapalım mı? Ev yapıp yanına ayçiçeğinden tarla yapalım. Nasıl fikir? Bence güzel olabilir. Buralarda ağacın dibindeydi gibi hatırlıyorum ama belki şuradaki ağaçların dibindedir. Obsidyenler. Şurada da gökdelen var. Tahta gökdelen. Şimdi bize bir tane yetiyor galiba. Tamam, bize bir tane yeter ya. Çok şey yapma. Yalnız bak ormanlar. Şurada Kirazoğlu Ormanı. Kirazoğlu Ormanı da bayağı güzel. Oraya kiraz ağaçlarından hiçbir şey yapmadık biz böyle. Belki ev gibi bir şey yapabiliriz böyle. Bilemiyorum. Böyle ormanın içine belki böyle değişik kale gibi, böyle Japon tapınağı gibi böyle bir şeyler yapabiliriz ama bilemiyorum yani. Zor. Burası da güzel oldu. Köyün içi böyle şey oldu. Girelim bir bakalım ormana ya. Şurada experience point var. Lan bizim experience'larım 6 mı? Niye bu kadar düşük lan bizim? Öldük mü lan biz? Ne ara öldük hatırlamıyorum ki.
Ölünce 7'ye düşüyor direkt. Baksana abi bak. Baya şekil bir şey ya. Böyle köyün içinden geçiyorsun falan. Buradan var. Bak abi çok güzel. Köyde de kimse yaşamıyor. Burası ölüler ormanı gibi böyle korkunç bir orman. Kimse yaşamıyor bir köyün. Köy ama orman var ama kimse yaşamıyor köyde. Korku filmi gibi. Yalnız buradan da tabela gözüküyor. Çok güzel ya. Tam da köyden gözüküyormuş. Tam köye yapmışız. Aslında bizim base'den gözükecek bir yere yapmak isterdim de base'den gözükecek bir tepe yok. Hiç yakınlarda bir tepe yok, o yüzden kasmaya gerek yok zaten. Bir tane tabela yapacağız diye ben o kadar hayvan gibi uğraştım. Bir de base'in yanında tepe yapmak hayvan gibi zor olur. Tamam, şimdi gidiyoruz. Camlar var değil mi? Camları koyarız. Arenamız da. Arenaya selam. Kolezyumumsu arena. Benim de burnum mu tıkandı? Yok, burnum da tıkanmadı. Burnumu çekesim geliyor ama burnum tıkanmadı. O yüzden cool. Sıkıntı yok. O yüzden sıkıntı yok. Ne oluyor lan? Kendi kendine bu da hep ifadeye basıyor. Artık şimdiden koyalık lan. Koyalık. Ne diyorsun oğlum? Koyalım şimdiden. Şimdi şuraya koyasım var. Tam en uca böyle. Ama böyle zeminini falan kazalım. Bunu bir en son yapalım çünkü bu böyle bir kırılır mırılır, çarparız bu böyle patlar matlar, böyle etrafı falan patlatır. Hiç o riski alamam yani. Şimdi tahta alalım biz. Burada sütunlar yapalım bir ara. Sütunlar. Pillarman. Sütun adamlar. Yani şu zemini ben şu şeylerden yapmak istiyorum. Gelip gelip koyarız ya şimdi. Bunları ikiye de bölebiliriz. Nasıl maldan çalıyorum ya. Valla. Şimdi şu taşları bırakalım ya. Bak üstümüzde bunlar ağırlık yapıyor. Bunları biz ikiye bölelim. Çünkü biz maldan çalmayı seviyoruz. Az az eşya harcayarak. Şöyle. Yap abi. Bir tane daha yap. Tamam, bunu böyle bırak. Şimdi sen gel bakalım. Sen de bunları zemine koyacağız. Zemini kazmamız lazım yalnız. Burada zemin üstüne koyarak kaçırmıştık şeyden ama. Şimdi şöyle rastgele ilerle burada. Duvarları biz meşale koyalım. Şöyle dur. Tak tak tak. Tak tak. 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 Tamam, kazalım. Buradan su mu çıkmaz? Su çıkmaz buradan. Tamam, çıkmaz. Biliyorum çünkü zemini düzlerken nerelerin su olduğunu hatırlıyorum. Nehir geçiyor. Yalnız bizim base'in altından nehir geçiyor lan. Düşünsene aşağıdan böyle su altı yaratıkları falan saldırsa savunmasız, aşağılara golem koyalım. Demir golemler koyalım.
Base'in altından nehir geçiyor. Böylelikle nehirin akışını da bozmamış olduk. Çünkü nehirin altı boş ve oradan sular geçiyor. Çünkü bizim base tam nehirin üstüne kurulu ya. Doğayı da bozmamış oluyoruz. O sadece yukarıdan gelen su aşağı geçiyor. Normal şartlarda bizim base'e sel taşkınları falan olurdu. Ben bir su içeyim. Ama olmuyor. Minecraft'ta böyle doğal afetler falan olsa ben istemezdim. Vallahi istemezdim. Ben City Skylines'ta da doğal afetler modunu kapatıp oynuyordum. Modu değil de City Skylines 2'de var ya otomatik açılan şey. Hep kapıyordum onu. Çünkü hortum mortum çıkar şimdi. Hiç risk alamam yani. Yangınlarla baş ederiz de. Hortumdur mortumdur ters. Lan bir kazamadım şunu. Bence yalnız müze güzel olacak ya böyle. Başka ne koyabiliriz bilemiyorum. O hızlı kazıyor ama bu verimlilik kaç? Verimlilik 1'de böyle hızlı kazıyor mu ya baksana. Şimdi orada böyle bir bak tam bir açısı var. O açıyla yardırınca çok güzel kazıyor bak. Baksana ya bu ne abi? Çok iyi. Beğendim. Zemin diyorum tavan da koyu renk tahtadan. Olsun, kontrast olur. Zemin açık renk tahta, tavan koyu renk tahta işte. Şekilli bir şey. Eskişehir'de böyle bir şey müzesi vardı. Modern Sanatlar Müzesi mi neydi böyle saçma saçma şeyler vardı. Hatırlıyorum ama bir tane o müze çok saçmaydı. Çok salak salak şeyler vardı. Hiç anlamıyorum öyle şeylerden. Ama bir tane şey vardı. Böyle ne bileyim metalden bir şeyim. Çok önce gittim. Bayağı 5 yıl önce falan gittim herhalde. Metalden böyle eşyalar böyle bir yerden çıkıyormuş gibi yapmışlar. Dev gibi böyle 10 metre mi? 5 metre mi? 5 metredir. Bilemiyorum, daha da büyük olabilir. Böyle ya biliyorsun Eskişehir'de Modern Sanatlar Müzesi'ndeki değişik dev yapı diye aratın. Yani onun zemini gibi falan böyle tahtadan. O da tahtaydı böyle. Her yeri tahtaydı oranın, o müzenin de öyle hatırlıyorum. Gittim de. Müzeden tek hatırladığım şöyle dev gibi metallerden böyle toplanılan böyle değişik bir şey vardı. İşte falan öyle şeyler. Kazdık tamam sonunda. Oo oğlum bizim envanter doldu mu? Doldu. Biz bunları, bu toprakları stoklarız. Zaten oğlum neye çarpıyorum ben ya? Bacağımı hareket ettirince aşağıdan haşır huşur bir ses geliyor. Böyle neyse. Bant herhalde.
Masadaki banta ne oluyor oğlum? Direkt toprak koymaya başladı otomatik. Otomatik tarla. Otomatik tarla. Siz de hiç otomatik tarla yapmaya çalışıyor musunuz küçükken? Çok saçma bir şey değil mi bu arada Minecraft'ta otomatik tarla yapmak? Hani 10 saniye kazacaksın alt tarafı toprağa yani. Toprağı da değil yani. Tarla, otomatik tarlayı kazacaksın. Otomatik toprak tarla. Ben çok gereksiz bir şey ya. Biz şuraya bir crafting table yapalım. Zemin de tamam yetecek bize bloklar. Biz bir tanesinden çünkü bu kadar. Şu toprağı da atacağım var ya. Almak istemiyorum şu toprağı üstüme. Envanter dolu zaten. Tamam şöyle ver bakalım ver. Buradan. Topraklar duruyor da. Yalnız müze böyle güzel bir şey olacak böyle. Tam böyle bir medeniyet var işte burada. Tungsten medeniyeti var. Ve bu işte medeniyet böyle kayıt altına almış önemli şeyleri falan böyle. Müze yapmış böyle tam bir medeniyet yani. Anlayana. Nasıl tahta yetecek mi yetecek dedim. Yetecek herhalde ya. Bilemiyorum, yetmeyecek. Yetmeyecek. Evet yetmeyecek. Kesin yetmeyecek hatta. Ama biz yine de koyalım koyabildiğimizi. Şimdi gidelim. Şu toprağı alma. Aldı mı? Almadı. 54 tane. Neyse alsan da zaten bir şey değişmiyor. Nasıl yetmez ya tahta? Nasıl yetmez ya? Şimdi gideceğiz ağaç keseceğiz. Koyamadım. Sandıkta var mı? Bakalım, bakalım ya. Şu crafting table'ı da aldım. Amma kasıyor. Eşyaları değiştiriyoruz. Var ya ben şu Minecraft... Oğlum yürüyorum bak. Yürürken kasıyor ya. Vallahi yeter ya. Microsoft binasını patlatma videosu gelsin. Gelecek yakında. Var mı başka? Ya şöyle bir çakallık yapalım mı ya? Şöyle bir bak, çakallık görün şimdi bak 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 şimdi bak bak. Nasıl bak ağır bir çakallık yapacağım şuraya. Gör şimdi. Bak ya. Çok iyi fikir geldi abi. Şimdi tahtaların bir yüzü sürekli böyle. Tak böyle yaptın mı kimse anlamayacak. Kimse buranın gerçek normal bir kalas olup olmadığını anlamayacak. O yüzden böyle koyabiliriz. Ama bu da yetmeyecek. Bu da yetmedi. Gideceğiz ille tahta kazacağız ya. Kazacağız diyorum, keseceğiz. Ağaç keseceğiz. Ormanlara kıyacağız. O akşam da oluyor. Şuradan gidelim, şuradaki ormanı keselim. Şuradaki uçan ada da var. Gökyüzündeki uçan ada. Oraya biz bir gidelim bakalım ya. Elytra ile bakalım oraya. Ev dikelim oraya. Uçan adaya ev diktik.
Base çok iyi. Susadım ya, dur su içeceğim. Biz buraları biraz da meşale koysak iyiydi ormanı keserken falan, şimdi zombi mombi gelir. Şey modu böyle değişik değişik modlar var. Ormanda Herobrine geliyor falan. O tarz şeyler güzel olabilir de bence. Yani bence korkunç olmaz ya. Bilemiyorum. Bilemiyorum. Aman sikeyim. Diyor ki bak Herobrine gelse korkunç olmaz ya. Bir tane Creeper geliyorum altıma sıçıyorum. Al işte he, aynen Herobrine gelse korkunç olmaz ya. Tam da nasıl şerefsiz ya var ya, tam dedikten sonra geliyor bir de hırbo ya. Tam bir. Benim en sevdiğim orada Minecraft yaratığı Creeper'dır. Bu arada. Bunu da açıklıyorum. En iyisi Creeper. Creeper Goat. En iyisi abi. Küçükken Creeper'lı tişörtüm vardı. Creeper'lı tişörtle geziyordum. İşte biz böyle bir Creeper sevdalısıyız be. Creeper çok seviyoruz. En havalısı Creeper hakikaten. Creeper'ın villainlık top yani. En yüksek seviyededir. Şu redstone meşaleler değişik duruyormuş. Şimdi fark ettim. Yalnız bir de redstone meşalelerden şey gibi böyle trafik... Aa lan bizim skin niye böyle gözüküyor ya? Niye yaptım bunu ya? Ben şimdi fark ettim. Biz niye böyle gözüküyoruz ya? Nerede bizim skinimiz ya? Nerede benim skinim? Gene Microsoft gene götürdü benim skin'i ya. Hep en köşede olması lazımdı. Gene soyuldum ya. Microsoft var ya. Böyle bir gün bir gün kendi skinimle oynayabiliyorum. Bir gün skinimi elimden alıyor. Neden yapıyorsun lan? Hani skinim neden gidiyor olabilir? Onu da bilemiyorum yani. Hırbo Microsoft işte. Mojang. Mojang'a da ayar oluyorum ya. Bilerek Mojang diyeceğim. Mojang demeyeceğim. Kudursunlar Mojangçılar. Artık bunları da maldan kaçırmaya gerek yok ya. O kadar da şey yapmayalım. Şimdi biz şuraya koyalım end kristalini. Bir de bize cam lazım. Biraz daha çevir. 52 çevir ya dursun. Şimdi buranın ışıklandırmasını halledelim. Çünkü buraya camlar koyunca içeri giremeyeceğiz bir daha. Şöyle bak. Ha, bunun etrafına böyle şey yapabiliriz. Dur, cam getireyim bir de. Onun etrafını böyle taşlarla toplayıp böyle hani onun böyle kasvetli bir şey olduğunu gösterebiliriz. Gece değil mi şu an? Gece.
Kasvetli bir şey. Şu toprakları da koy ya. Şey, tahtayı da koy. Bu obsidyen mi? Yok, siyah yünmüş, tamam. Allah'tan obsidyenimiz yokmuş da. Yoksa boşuna gitmiş olurduk. 4 tane şundan ver mesela. Bu ne? Bu da siyah yün. Sonra tamam. Bir de şu tüf tuğlalarını ver. Hadi lan biz cam almaya geldik ya, dur. Şu olur ya. Tavana kadar böyle bunu belki çıkarırız. Şimdi bak şunun etrafına bak. Şöyle kazıyoruz. Bunun böyle sıkıntı bir şey olduğunu hissettirmek için zeminden böyle motifler çıkarmamız lazım. İçeriye ametist, dışarıya tüf tuğla. Güzel. Bir de şuralardan meşaleler diyorum, meşale diyorum. Cam, şuraya meşaleler. Meşaleler buraya. Şimdi şuraya koyuyoruz. End kristali koydum. Koy oğlum, çok havalı bir şey lan bu. Biraz daha yukarı çıkartalım şunu. Bir blok daha yukarı çıkaracağım. Tavana kadar götürmenin olayı yok. Şuraya tüf tuğla koyup bunun tavanını tüf tuğlalardan kapayabilir miyiz? Dur sen bana bir crafting table ver. Bak gene nasıl maldan kaçıracağım. Şunu yarım blok yapalım. Şu tüf tuğlaları. Böylelikle kapayabiliriz. Böyle hani korunaklı olsun. Yukarılar falan da kapalı olsun. Şuralara meşale koyalım, yaratık doğmasın. Dur. Of yalnız. Bak nasıl tehlikeli bir şey ya işte. Belli oluyordur. Şu meşaleleri kaldıracağım. Meşaleler çirkin duruyor. Patlatmayalım şimdi end kristalini. Baksana ya, buna bir çarpsak patlayacak bu. Abi çok güzel gözüküyor ya. Çok cool. Vallahi çok cool. Müzenin herhalde en dikkat çeken şeyi bu olabilir. Müze insanlar sırf bunu görmek için gelir bak. Neyse o zaman bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.